Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bir kere daha 3 aylara girmek üzereyiz. Rabbim fırsat verirse, Rabbim nasip ederse çok az kaldı. Bu kutlu zaman dilimi, mübarek zaman dilimi Allah'ın kullarına, müminlere bir ihsanıdır, bir ikramıdır. Rahmetin sağanak sağanak yağdığı, coştuğu, adeta galeyana geldiği, Rabbim diyenlerin, yönelenlerin yunduğu, yıkandığı, arındığı bir arınma mevsimidir. Rabbimizin kulluğunu en güzel bir şekilde hatırlama, kendimize gelme, silkinme, kulluğumuzu gözden geçirme mevsimidir. Bir muhasebe mevsimidir. Bir atılım yapma mevsimidir. Kolektif arınma, toplumsal hatta evrensel arınma günleridir, arınma aylarıdır. 3 aylar, şuhuru selase dediğimiz 3 aylar. Özellikle 3. ay, yani Recep, Şaban ve Ramazan üçlüsünün üçüncüsü Ramazan ayı, Seyyid-i Şuhur Peygamberimizin tabiriyle sallallahu aleyhi ve sellem, ayların efendisi, senenin zirve günleri, senenin zirve ayı. Rabbim en güzel bir şekilde ihya edebilmemizi nasip eylesin. Kaybettiklerimizi telafi etme mevsimidir aynı zamanda. Kaybettiklerimizi, kaçırdıklarımızı telafi etme mevsimidir. Yani her yönden büyük bir fırsattır ve en güzel bir şekilde müminlerin kampa alınmasıdır. Kulluk kampına alınması, maneviyatla dolma zamanıdır. Şarj olma zamanıdır. Nasıl ki elektronik cihazlar, şarjlı cihazlar şarj oluyorlar. Akü gibi şarj olma zamanıdır. Allah'ın rahmetine dalma, rahmetiyle doyma, yunma, yıkanma, arınma, yücelme ve en güzel bir şekilde uruc etme, yücelme, yükselme zamanı, miraç yapma zamanıdır. Biliyorsunuz Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Kula kulluk değil, nefse kulluk değil, şeytana kulluk değil. Basit dünya meşgaleleriyle oyalanıp oyunla eğlencede vakit geçirme şeyi değil.
Bizim dünyadaki pozisyonumuz Allah'a kulluk etmek ve ebedi ahiret saadetine hazırlanmak. Onun için bu ömrü güzel değerlendirmek zorundayız. Kulluk için yaratıldık. İşte bu üç aylar aynı zamanda kulluğumuzu gözden geçirme, nefis muhasebesi yapma, kârda mıyız, zararda mıyız, kendimizi en güzel bir şekilde çek etme zamanıdır. Bazı büyük zatların, alimlerin, mesela Bediüzzaman gibi zatların dediği gibi, bu üç aylar manevi ahiret ticareti için kutlu bir pazardır. Manevi ahiret ticareti için kurulmuş kutlu bir pazardır. Tabi değerlendirmesini bilene, değerlendirmesini bilmeyene ne? Yok bir şey, Allah korusun. Bir dahaki seneye çıkar mıyız, çıkmaz mıyız belli değil. Hatta bu sene 3 aylara girip girmeyeceğimiz belli değil. Yaklaştık, çok az kaldı. İnşallah güzel bir şekilde Rabbim karşılamamızı, en güzel bir şekilde değerlendirmemizi nasip eder. Hemen Perşembeyi Cuma'ya bağlayan, önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece de ilk kandil, 3 ayların ilk kandili, Regaib kandili. Onu da Rabbim hayırlı mübarek eylesin. 3 ayların tamamını da bizim için ve cümle İslam alemi için hayırlı, mübarek, bereketli eylesin. En güzel istifadeye muvaffak eylesin. 3 ayların içerisinde biliyorsunuz 4 tane kandil var. Senedeki 5 tane kandilin 4'ü 3 aylar içerisinde. İçine gireceğimiz Recep ayı 2 tane kandili birden barındırıyor. Hemen Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ilk kandil Regaib kandili. Eğer biz manevi ticaretimizi güzel yaparsak, ahiret borsasının tavan yaptığı bu kutlu pazarda güzel bir ticaret yapmasını, kâr etmesini bilirsek, geçmişteki kaybettiklerimizi, kaçırdıklarımızı telafi ederiz, çok yüce mesafeler alırız. Yoksa Allah korusun eli boş, pişman bir vaziyette, perişan bir vaziyette kalırız. Fırsatları değerlendirmediğimizden dolayı da ayrıca mesul oluruz. Vebali yüklenmiş oluruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün açık havada sohbet ediyor. Cemaatine bir şeyler anlatırken gökte bulutların geçip gidişini gösteriyor. Ve diyor ki El fursatu temurru merra sahab vagtenim. El fursatu temurru merra sahab vagtenim. Fırsat, Allah tanıdığı fırsat, başta ömür fırsatı, Geçip gider diyor. Allah'ın verdiği fırsatları güzel değerlendirin. Bulutların geçip gidişi gibi geçip gider diyor. Onları ganimet bilin. Hani halk arasında da deriz ya, fırsatı ganimet bilmeli. 3 aylarda bir fırsattır. Ömür bir fırsat olduğu gibi 3 aylarda, affedersiniz, bir fırsattır. Eğer değerlendirebilirsek yenilenmemiz için bir fırsattır. Kendimizi kampa almamız için bir fırsattır. Atılım yapmamız için bir fırsattır. Arınmamız için bir fırsattır. Bütün toplumun kendine, İslam aleminin kendine gelmesi için bir fırsattır. Tabii bu söylediğim hadis-i şerif zayıf hadis-i şerif biliyorum. Bazıları hemen yadırgamaya kalkışabilir. Fakat hüküm ihtiva etmediği için zayıf hadisle amel edilebilir. Ve nasihattır. Kur'an'ın ve sünnetin ruhuna da son derece uygun olduğu için fırsatlar geçip gidicidir. Fırsatları değerlendirin, bulutlar gibi geçip gider diyor. Son derece güzel bir söz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş. Zayıf ama rivayet. Tabi rivayetin zayıf olması öyle bir söz olmaması manasına değil. Onu rivayet eden o zincirin, isnat halkasının zayıf olması demektir. Evet, fırsatlar gelip geçicidir. Hiçbir şey elde kalıcı değildir. Günahlar Allah korusun kalıcıdır. Eğer tövbe edilmezse, telafi edilmezse kalıcıdır. Ebedi bir pişmanlığa dönüşmüş olarak kalıcı olur. Allah korusun. Bitirirken duayla bitirelim. Rabbim 3 aylarımızı çok bereketli eylesin. Yani 3 ayların feyiz ve bereketlerinden, manevi rahmet yağmurlarından azami derecede istifade edebilmemizi bize ve cümle İslam alemine nasip eylesin. Uyanışımıza, kendimize gelmemize, bir kulluk için balans ayarı yapmamıza, dünya ahiret dengesini bir ayarlamamıza, silkinmemize, uyanmamıza ve çok büyük karlar etmemize Rabbim vesile kılsın. Amin, amin, amin. Velhamdülillah.